E, bu fuarın tertiplenmesinde e, yetkili olan Rizeli tüm e, dostlarımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu arada bizim derneğimizin üyesi olan Selen Hanım'ın e, büyük katkılarından dolayı ona da teşekkür ediyorum. E, bir e, kardeş şehir Rize'nin e, bizi bu şekilde ağırlaması bizi fazlasıyla memnun etmiştir. E, Türkiye Yazarlar Birliği adına e, tüm Rize'ye, tüm kitap severlere e, ve de e, burada vaktini geçirmek isteyen insanlara e, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Evet, e, çok güzel bir alanda, e, güzel bir şekilde fuar kurulmuş. Fiziki imkanlar gayet iyi. Havanın güzelliği de buna baharın gelişiyle beraber güzel bir tat katmış. Bizler de burada Türkiye Yazarlar Birliği adına bulunmaktan memnunuz. E, kitaplarımızla beraber, yazar dostlarımız, arkadaşlarımızla beraber Rizeli kitap severlerin yanında olmaktan gurur duyuyoruz. İnşallah gelecek senelerde daha fazla, daha geniş katılımlarla, daha çok kitaplarla, daha çok okuyucularla bir arada olmayı umut ve temenni ediyorum. Her şey çok güzeldi. Emeği geçenlerin tümüne, çalışan, kuran, kuruluşunda yardımcı olan kurumlara, belediyemize ve katılan yazar dostlara, yayın evlerine teşekkür ediyorum. İnşallah bu okuyucu da yansır, kitaplarımıza da yansır. E, kitaplarla beraber daha güzel bir dünyaya adım atmış oluruz. Her şey için teşekkür ederim.